Damgalamanın unsurları. Tek tek madde madde oraya yazmışsınız. Yok sayma, dışlama, aşağılama, tecrit, hakaret, ayrımcılık, kişi mahremiyetinin ihlali, sosyal şiddet. Şimdi ben bunları tek tek bize açarsanız yani çok önemli çünkü damgalamayı açıklıyorsunuz resmen. Çünkü yanlış anlayabiliyoruz ya da anlayamayabiliyoruz tam olarak. İşte burada gerçekten beyinde takıyor yani. Diyorsun damgalama bu, tamam diyorsunuz. Tek tek açıklasanız yok saymadan başlayalım mesela.
Evet.
Kişi mahremiyetinin ihlali.
Evet, kişi mahremiyeti özellikle basın yoluyla yapılan şizofreni hastası dehşet saçtı, annesini öldürdü, babasını öldürdü gibi haberler. Dünyada evrensel basın ilkeleri, insan hakları evrensel ilkeleri bu durumun aykırılığı açıkça ortaya koyuyor. Çünkü hastalık kişi mahremiyetidir. Kişi iradesi dışında kamuoyuna açıklanamaz. Ayrıca kişinin işlediği suç mesleğine, hastalığına, cinsel eğilimine, herhangi bir şeye bağlanamaz. Bu evrensel bir ilkedir. Fakat basın ne yapıyor? Onu ihlal ediyor.
Bu konuda dernek yüzünüzün bu amaçlar kısmı var. Hemen oradan o maddenizi okumak istiyorum ben. Tam çok oturacak şimdi buraya çünkü. Bu kişi mahremiyetin ihlali yönelik. Diyorsunuz ki orada amaçlar kısmında hastalığın yanlış ve eksik bilinmesinden dolayı basın ve medyada hasta ve yakınlarını taciz edici, alçaltıcı, haksız yayınların sebep olacağı yıkımları göz önünde bulundurarak ilgili kuruluşların bilgilenmesini sağlamak diyorsunuz amacınıza. Derneğin amacı konusunda kamuoyu oluşturmak ve ilgili kuruluşların doğru bilgilenmesini sağlamaktır diyorsunuz. Dolayısıyla kişi mahremiyetinin ihlali zaten engel olmuş olacak yani eğer gerçekleşebilirse İnşallah.
Evet.
Bu hakaret olayı. Hakaret yani unsurlarda
Hakaret evet, iki yönü var. Şizofreni hastalarıyla dalga geçme, trajikomik şekilde, trajik şekilde deli yaftası vurma yönü var. Bir de şizofreni kelimesinin hakaret kullanımı var. Dünyada böyle bir şey olamaz. Bir hastalığın hakaret olarak kullanılmayacağını bilemeyen bir eğitim sistemimiz var. Yani düşünebiliyor musunuz? En üst düzeyde devlet adamlarımız bile şizofreninin bir hastalık olduğunu, o hastalığı taşıyan insanların olduğunu, o yüzden hakaret olarak kullanamayacağımızı farkında değil. Yani
doğru söylüyorsun.
şizofreni kelimesinin davalara nasıl konulacağını göstermek için. Yani biri birine şizofreni dediği için değil, şizofreni kitlesi aşağılama olduğu için yargılanması gerekiyor. Çünkü şizofreni hakaret değil zaten. Bu farkında olur. Can sorunu taşıyan kişi başkalarını ötekileştirmez. Mesela bir hastalığı ve bir engeli dolayısıyla bir hasta ve yakınlar kitlesi olarak bizleri damgalamaz. Çünkü damgalama insanların canlarına mal olan bir şey. Bunu toplumsal olarak da bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Ya, Damgalama mahvediyor ya insanları. Mahveden bir şey.
Evet.
Ruhsal olarak ve senin damgalanan kişinin işte fiziki açıdan hiçbir şey yapamamasına yol açan bir şey. Belki de hani hayata küsmesine yol açan bir şey maalesef. Çok ya.
Tedavi reddetmeyle ilgili bir şey, yalnızlaşmayla ilgili bir şey, ötekileştirmeyle ilgili bir şey. İnsanın onurunu kınayan bir şeydir damgalama. Şimdi bir fiziksel engelli yolda gördüğümüz zaman kör diye gülüyor muyuz, dalga geçiyor muyuz, hor görüyor muyuz? Mesele bu. Bunu algılatmayla ilgili bir şeydir.
Hı.
Bir de ruh sağlığı okuryazarlığı, ruhsal iyilik hali, ruhsal hastalıklarla ilgili bilinç yeterli olmadığı için bütün şizofreni hastaları hastanelerde kapalı hayat yaşıyor zannediyor insanlar. Halbuki öyle bir şey yok. Onlar geçici yani.
Evet.
Geçici atak dönemleriyle ilgili. Bir de şöyle bir şey, Dünya Sağlık Örgütü, dünyada çeşitli araştırmalar şizofreni hastaların suç işleme eğilimiyle ilgili şu hesap var. 14 milyonda bir ihtimal, bir şizofreni hastasının tanımadığı birine şiddet uygulama risk oranı. Bir de şizofreni hastası nasıl şiddet uygular? Atak döneminde ise algı, yani kasti bir şey değil. Atak döneminde ise ilaç kullanmazsa, madde bağımlıysa ve psikososyal kişilik bozukluğu varsa. Ama nasıl oluyor? Şimdi medyayı, toplumu o şizofreni kötü algısıyla beslediğiniz zaman bütün şizofreni hastalara kötülükleri, bütün hepsini ona yüklüyorsunuz. Mesela şöyle, terör örgütü ne şizofreni diyorsunuz terör örgütü liderine ya da bir çocuk tacizcisine de şizofren diyorlar medyada konuşulduğu zaman.
Evet.
Yani bütün kötülükleri hastalıklara yüklüyorsunuz. Mesele bu. Bunları aşmamız gerekiyor. Bu diğer ruhsal hastalıklarla ilgili de var ama en çok şizofrenilerle ilgili oluyor. Daha çocukluktan zaten insanlar okulda ilk öğrendikleri şey ne? Gerizekalı demeyi öğreniyorlar. Halbuki zeka geriliği bir zihinsel engeldir dememeyi öğretmek gerekiyor değil mi? İşin başlangıcı eğitimde yatıyor.
Evet.
Yani insanlar ruhsal hastalıklarla ilgili bilinçle, eğitimle gelmeleri gerekiyor. Bir de ahlaki yönden bu insanların engel durumu kabulüyle ilgili, toplumsal ahlakla ilgili bir şey.